Bu dünyada yediğim en güzel kurabiye olabilir.
Gerçekten çok güzel.
Nini, bunlar çok güzeller. Cidden çok güzel. Oo, bayağı iyi.
Ben buna bayıldım ya.
Evet, efsane.
Gerçekten çok iyi. Oha, o da ne?
Ne yapıyorsunuz burada he?
Hey, Elsiz Mako, senden nefret ediyoruz.
Verin bakın bana.
Git buradan.
Senin ne işin var burada? Söylesene lütfen. Niye geliyorsun buraya?
Kurabiyemizi çalma.
Benim daha güzel bir fikrim var. Ben çok güzel bir yer biliyorum. Orada bir sürü kurabiye var.
Ne? Bir sürü kurabiye mi?
Ben gidiyorum oraya.
Dur ne olur bekle. Hayır, Elsiz Moko bize söylemeden gitti.
Hey, nereye gitti bu, fikri olan var mı?
Bilmiyorum, hiç görmedim.
Beni iyi dinliyorsunuz değil mi şu anda? Buradan çok çok uzaklarda bu kurabiyeden daha güzel bir kurabiyeler var. Bir kamyon dolusu kurabiye. Yemek ister misiniz?
İnanamıyorum, gerçekten istiyorum. Ya sen Sonico?
Hadi hemen gidelim oraya. Neyi bekliyoruz he?
Hadi gidelim artık. Nerede peki bu?
Nasıl gidebiliriz Bilge Tosbağa? Lütfen bize yardımcı ol.
Hadi çabuk söyle, nerede, nerede?
Evet, söylüyorum. Oraya gidebilmek için çok zorlu yollar aşmanız gerekiyor öncelikle.
Yaparız yaparız, anlat anlat anlat.
Evet çocuklar, oraya gidebilmek için çok zor şartları aşabilmeniz lazım. Yol üstünde slime çamuru denen bir yer var.
Oha, nasıl geçeceğiz orayı?
Orayı kimse geçemiyor. Çok zor bir yer orası.
Peki bu elsiz Mako nasıl geçti orayı?
Elsiz Moko uçabildiği için hiç takılmadan hızlı bir şekilde kurabiyelere ulaşmıştır mutlaka. Ama meraklanmayın, ben size yardımcı olacağım.
Hey, teşekkür ederiz Bilge Tospik.
Hey, uzun zamandır yoldayız. Acaba ne zaman varacağız Nini? Bir fikrin var mı?
Bir fikrim yok, ben de bilmiyorum.
Hadi gidelim.
Çok acıktım artık, karnım guruluyor.
Az kaldı gibi gözüküyor. Çok az kaldı. Hey Nini, baksana. Sanırım Bilge Kaplumbağa'nın bahsettiği çamur burası.
Oo, gerçekten çok kötü gözüküyor.
Acaba buraya nasıl geçeceğiz düşünüyor musun?
Hiçbir fikrim yok, sanırım geri dönelim.
Benim bir fikrim var. Ben daha fazla kurabiye yiyebiliriz diye yanımda tabak getirmiştim.
Neymiş o?
Bence bunu ters koyarsak buradan geçebiliriz.
Oha Sonico. Gerçekten çok akıllısın Sonico.
Beni takip et, beni takip et. Hop, hop, hop.
Sıra bende.
Hey, yapabilirsin hadi.
Aa, düşeceğim. Aa, aa. Ay kurtar beni Sonico.
Yardım ediyorum ben sana.
Ah, teşekkür ederim Sonico. Gerçekten bir kahramansın.
Seni kurtarmaya çalışırken ayağım slime'a bulaştı, görüyor musun?
Oo, gerçekten özür dilerim.
Neyse hadi devam edelim.
İsteyerek yapmadım. Hadi ama devam edelim.
Kurabiyelere gitmemiz lazım hadi.
Bir tane fazla kurabiye yersin. Of, bu da ne?
Aa, burada bir taş var. Ne acaba bu?
Bilmiyorum ki, çok güzel gözüküyor. Alsak mı yanımıza? Gel yardım et, gel.
Hadi bir bakalım.
Oha, bir taşa dokundum. Buraya geldik. Burası neresi?
Aa, Bilge Kaplumbağa da buradaymış.
Oha, Bilge Tospik burada gerçekten.
Evet çocuklar, ben size söylemiştim. O sihirli taşı dokunduğunuzda sizi sol engele taşıyacak diye.
Oha, hiç hatırlamadım.
Sizi direkt buraya ışınladı.
Wow.
Sizi direkt buraya ışınladı. Şimdi bu engeli geçebilmek için size güzel bir bilmece soracağım. Eğer bilirseniz bir kamyon dolusu kurabiyeye ulaşabilirsiniz.
Hey, çok merakla bekliyoruz.
Evet, gerçekten merak ettim.
Hadi söyle artık Bilge Kaplumbağa.
Söyle artık.
Ben kurabiye yemek istiyorum.
Bilmece şöyle. Pazardan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Sizce bu nedir?
Oha, hiç bilemedim ki gerçekten. Hiç aklım çok karıştı.
Benim bir fikrim var.
Bilemiyorum.
Acaba doğru mudur bilmiyorum.
Neymiş, çabuk söyle.
Bence nar olabilir.
Bir bakalım öyle miymiş?
Evet, doğru bildiniz. O zaman burayı da geçebilirsiniz artık.
Aa, yaşasın, yaşasın.
Yaşasın, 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 yaşasın. Oha, bu bahsettiği kamyon o mu acaba?
Hey bakalım. Bilge Kaplumbağa'nın bahsettiği kamyona benziyor bu.
Evet, o olabilir. Sonic onu yardım et de çevirelim.
Kaldırmaya çalışıyorum.
Gerçekten çok güçlüsün. Çok güçlüsün.
Kaldırıyorum, kaldırıyorum.
Oha, yaşasın.
Oley, oley.
Bir sürü kurabiye, yaşasın, yaşasın.
Kazandık. Kurabiye. Hadi yiyelim, yiyelim hadi.
Bilge Tospik'e çok teşekkür ederim.
Ben bayılacağım buraya. Çok güzel bunlar. Bunlar çok iyi. Yediğim en güzel kurabiye.